Merhaba, bugün senin için Almanya ve Çin Dışişleri Bakanları arasındaki o kritik basın toplantısını biraz daha yakından inceliyoruz.
Evet.
Elimizdeki kaynak da bu buluşmanın YouTube'daki kaydının dökümü aslında.
Hı hı.
Amacımız ne peki? Bu yoğun diyalogtan en çarpıcı noktaları çıkarmak. Yani hem o şaşırtıcı derecede güçlü ekonomik bağları hem de o ciddi fikir ayrılıklarını senin için bir ayıklayalım dedik.
Evet. Aynen.
Özellikle ekonomi, Ukrayna, Tayvan gibi sıcak başlıklar ve tabii gelecekteki işbirliği potansiyeli radarımızda olacak. Hazırsan bu önemli diplomatik satrancın detaylarına dalalım diyorum.
Dalalım bakalım. Aynen öyle. İki tarafın da altını çizdiği gibi hani anlaşmazlıkları olsa bile yüz yüze konuşmak gerçekten çok değerli.
Kesinlikle. Bu toplantı da tam olarak bunu gösteriyor aslında. Bir yanda yani devasa bir ticaret hacmi var, inanılmaz rakamlar.
Evet, diğer yanda ise dünya görüşlerinde ciddi farklılıklar mevcut.
Ekonomiden başlayalım o zaman. Ne dersin?
Olur, başlayalım.
Alman bakan açık pazarların ve serbest ticaretin önemini vurguladı ama aynı zamanda adil rekabet dedi. Bu önemli bir ayrıntı.
Tabii o adil kelimesi kritik.
Aynen. Piyasayı bozan uygulamalara değindi. Özellikle de Çin'in nadir toprak elementleri, hani şu kritik teknolojilerde kullanılan değerli madenler var ya,
Evet, o konu çok konuşuluyor.
işte o konudaki yeni ihracat kontrollerine dair endişelerini açıkça belirtti. Alman şirketleri için belirsizlik yarattığını söyledi ve şey dedi, riskleri azaltmalı, tek taraflı bağımlılıktan kaçınmalıyız. Net bir mesajdı bu.
Çin tarafı ise madalyonun diğer yüzünü gösterdi tabii. Hani Almanya'nın Çin için bölgedeki en büyük ticaret ortağı olduğunu hatırlattı.
Evet.
1 milyon Alman istihdamını desteklediğini, 5000'den fazla Alman şirketinin orada yatırım yaptığını söyledi. Yani bu güçlü bağları bir öne çıkardı.
Anladım. Peki nadir topraklar konusuna ne dediler?
O kontrolleri de egemenlik hakkı, işte çift kullanımlı ürünlerin kontrolü, uluslararası yükümlülükler ve küresel istikrar gibi gerekçelerle savundular. Hatta normal taleplerde sorun olmaz, merak etmeyin, hızlı onay süreçlerimiz var gibi bir güvence de verdiler. Yani aslında biz birbirimize bağlıyız ve bu herkesin faydasına demeye getirdiler.
Ama tabii Almanya'nın o risk azaltma söylemi de tam bu noktada devreye giriyor, değil mi? Yani bu güçlü bağların potansiyel kırılganlıklarına işaret ediyor.
Kesinlikle, tam olarak öyle.
Ekonomideki bu karmaşık tablo iş jeopolitiğe gelince daha da belirginleşiyor sanki. Ukrayna konusu mesela.
Evet, en hassas konulardan biri. Alman bakan çok netti. Dedi ki Rusya'nın savaşı doğrudan Almanya ve Avrupa'nın güvenliğini tehdit ediyor ve Çin'e açıkça nüfuzunuzu kullanın dedi.
Rusya'nın savaş çabalarına destek akışını kesin ve barışa zorlayın çağrısı yaptı. Acil barış görüşmeleri istedi.
Çinli bakan ise Pekin'in o bilinen duruşunu tekrarladı aslında. Hani barış görüşmelerini destekliyoruz, iki tarafa da ölümcül silah vermiyoruz.
Klasik pozisyonları yani.
Evet, dronlar gibi çift kullanımlı, yani hem sivil hem askeri amaçla kullanılabilecek malzemeleri sıkı kontrol ediyoruz dediler. Avrupa'nın endişelerini anladıklarını ama karmaşık sorunların basit çözümü yok, diyalog savaştan iyidir mesajını verdiler.
İlginç.
Hatta bazı silah parçalarının aslında batılı ülkelerden geldiğini ima ederek bir nevi karşı argüman da sundular. Yani Çin kendini sorumlu bir aktör olarak konumlandırıyor ama Batı'nın endişeleri görüyorsun devam ediyor.
Anladım. Tayvan ve Güney Çin Denizi meselesi de bir başka hassas nokta tabii. Alman bakan ne dedi orada?
Alman bakan Almanya'nın tek Çin politikasını, yani Pekin'i Çin'in tek meşru hükümeti olarak tanıma durumunu teyit etti ama hemen ardından bir uyarı ekledi.
Ne uyarısı?
Statüko tek taraflı değiştirilemez, gerilim tırmanmasın, bu herkesi etkiler dedi, BM şartı temelinde barışçıl çözüm istedi.
Peki Çin tarafı?
Çinli bakan ise Almanya'nın tek Çin politikasını takdirle karşıladığını söyledi. Hatta ilginç bir paralellik kurdu.
Nasıl bir paralellik?
Almanya'nın Çin'in birleşme çabalarına destek vermesini istedi. Tıpkı Çin'in geçmişte Almanya'nın birleşmesine verdiği destek gibi bir gönderme yaptı ve barışı korumak istiyorsanız Tayvan bağımsızlığına karşı çıkmalısınız mesajını verdi.
Vay canına. Yani aynı politikayı teyit ederken bile ne kadar farklı yorumluyorlar, değil mi?
Kesinlikle yorum farkı çok net.
Bir de İran konusu vardı galiba.
Evet, kısaca değinildi. Alman bakan Çin'in orada yapıcı bir rol oynayabileceğine inandığını söyledi. Özellikle o E3 Plus Çin kanalı var ya.
Evet, Avrupa'nın büyük üçlüsü artı Çin.
Aynen. O kanal üzerinden İran'ın nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasından çıkmasını engellemenin önemine değindi.
Anladım. Peki genel havaya bakınca ne dersin? Yani ton nasıldı?
Genel havaya bakınca evet zor konular masadaydı. Hatta Alman bakanın insan haklarına da kısaca değindi. Ama iki taraf da diyaloğun sürmesi gerektiğini özellikle vurguladı.
Bu önemli.
Evet, anlaşmazlıkları kabul edip ortak zemin arama niyetlerini belirttiler. Çinli bakan, Çin-AB ilişkilerinin 50. yılına dikkat çekip ortaklık ve işbirliği çağrısı yaptı. Ama aynı zamanda Batı'nın Çin'i küçümseme, ticareti güvenlik meselesi haline getirme veya ideolojik çatışma çıkarma çabalarını da eleştirdi.
Bir yandan zeytin dalı, bir yandan uyarı yani.
Aynen öyle. Yakında Alman şansölyesinin Çin'e yapacağı ziyarette bu diyaloğun devam edeceğini gösteriyor tabii. O zaman özetle bu görüşme bize şunu çok net gösteriyor diyebilir miyiz?
Bir yanda vazgeçilmesi zor, gerçekten derin ekonomik bağlar var, çok derin.
Diğer yanda ise küresel düzen, güvenlik ve temel değerler konusunda ciddi ayrışmalar söz konusu. İki dev gücün ilişkisi tam da bu gerilim hattı üzerinde yürüyor gibi.
Kesinlikle, tam olarak bu. Burada dikkat çekici olan kullanılan diplomatik dilin inceliği bence. Yani bir yandan işbirliği mesajları veriliyor ama diğer yandan ulusal çıkarların ne kadar net savunulduğunu görüyorsun.
Evet, o dengeyi kurmaya çalışıyorlar.
Aynen. Nadir topraklar, Ukrayna gibi konularda her iki tarafın da kendi pozisyonunu nasıl meşrulaştırmaya çalıştığı bu diplomasinin özünü oluşturuyor aslında. Peki, senin için son bir düşünce o zaman. Bu masaya konan pozisyonlar ve altta yatan o bariz gerilimler düşünüldüğünde gelecekte yaşanacak somut bir olay. Ne bileyim, Ukrayna'da beklenmedik bir gelişme olsa, yeni bir ticaret anlaşmazlığı çıksa ya da Tayvan Boğazı'nda bir kıvılcım olsa, bu hassas Almanya-Çin dengesini nasıl sarsabilir?
Evet, bu çok önemli bir soru. Önümüzdeki dönemde ilişkilerin sağlığını ölçmek için hangi sinyallere özellikle dikkat etmelisin? Bu da dinleyicimiz için bir düşünme sorusu olsun.